Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Aziz dostlar, Yunus Emre'nin yeni bir Nutk-u Şerifiyle birlikte huzurlarınızdayız. Öncelikle böyle bir programı, yani Yunus'u kendi dilinden insanımıza ulaştırmayı hedefleyen, amaçlayan yapımcılara ve Yunus Emre Enstitüsü'ne, destekleyen Yunus Emre Enstitüsü'ne teşekkür ediyorum. Yunus'u tarihi ve edebi şahsiyeti üzerine konuşmaktan çıkartıp özbenliğine, hakikatine çekmek istedikleri için. Önce müsaade ederseniz Nutk-u Şerif'i okumaya çalışacağım. Sonra da aslında açık olan, berrak olan bu metni tekrar yeniden şerh etmeye, anlatmaya gayret edeceğim. Arifler ortasında sofilik satmayalar, ihlas ile bu aşka riyayı katmayalar. Ya bildiğini eğit, ya bir bilenden işit, teslimlik ucunu tut, sözü uzatmayalar. Kur'an kelamım dedi, gönüle evim dedi, gönül evi ıssın bilmez, Adem'den tutmayalar. Gönül sındı buludu hem Hakk'a yakın idi, yine dikerem deyü bütünü yırtmayalar. Mumlu baldır şeriat, tortusuz yağdır tarikat, dost için balı yağa pes niçin katmayalar? Arif can verir duymaz, yalancı mala kıymaz, yanaline gerçeği beraber tutmayalar. Kıymetin duyar isen neye değer iş bu dem? Erenlerin manasını almaza satmayalar. Miskin Adem yanıldı, uçmağda buğday yedi, İşi haktan bilenler şeytandan tutmayalar. Şiirin hulklar eylegil, tatlı sözler söylegil, sohbetlerde Yunus'u hergiz unutmayalar. Aziz dostlar, Yunus'un nutku şerifi dedim, şiiri demedim. Çünkü Yunus'un dili Hakk'ın dilidir. Şiirde özne şairdir. Çevresinden aldığı etkileşimle yine çevresinde yüklediği mana ile dile gelir konuşur. Halbuki Yunus'un dili, Yunus'un nutku haktandır. Cenab-ı Allah kulunu sevince tutan eli, yürüyen ayağı, gören gözü ve konuşan dili olur. Yunus da Cenab-ı Allah'ın konuşan dilidir. Tıpkı İbn Arabi'nin, Sadreddin Konevi'nin, Sühreverdi'nin ya da Abdülkadir Geylani'nin, İmam Ahmed er-Rifai'nin Arapça Hakk'ın nutkunu dile getirmeleri gibi, tıpkı Feridüddin Attar'ın, Senai'nin, Mevlana'nın Farsça Hakk'ın dili olması gibidir. Yunus bu nedenle Türkçe söyleyenlerin ilki, Hakk'ın dili olarak Türkçe söyleyenlerin ilki olması açısından bizi inşa eden, topyekün halkımızı inşa eden diliyle bu toplumu yeniden ihya etmenin, ona ruh olmanın, canı olmanın temsilidir. Bu nedenle Yunus asırlardır bizim ruhumuz olarak, canımız olarak, tenimiz olarak efendim bizi ifade eden, bizi anlamlandıran ve onun üzerinden hakkın dili olarak hak üzerine inşa eden yapı taşımızdır. Şimdi bunu öncelikle ifade ettikten sonra ikincisi, Yunus'un benim acizane kanaatimce en önemli özelliği, zannediyoruz ki Yunus aşktan, aşıklıktan, aşk yolundan, seyr-i sülükten, dervişlikten, ariflikten ya da Cenab-ı Allah'ı sevmekten bahsederken bunlar özel bir zümre, özel bir grup, yani Müslümanlar içerisinde, İslam dünyası içerisinde özel bir gruba hitap ediyor ya da onları tanımlıyor, onların dili olmuş gibi gündeme getiriyoruz ki bu da doğru değil. Yunus'un hedefi tıpkı Hazreti Peygamber Efendimiz gibi acizane kanaatim içinde bulunduğu toplumun bütün kesimlerinedir. O bir davetçidir. Bu daveti de yakından başlamak üzere toplumun bütün fertlerinedir. Kadınınadır, erkeğinedir, yaşlısınadır, çocuğunadır. Yunus'un daveti inananadır, inanmayanadır. Biraz sonra göreceğiz. Bu şiirde de bütün bunların tamamı var. Yani şiir sadece bir seyr-i sülûkü anlatmıyor ya da arifin, aşıkın halini anlatmıyor. Toplumun bütün kesimlerine bir çağrıda bulunuyor Yunus. Ama bunu sanki kendisi hiç içinde yokmuş gibi üçüncü tekil şahıs olarak ifade ediyor. Şimdi birinci beyitte arifler ortasında sofilik satmayalar, arifler arasında, aşıklar arasında, erenler arasında sofilik satmayalar, ihlas ile bu aşka riyayı katmayalar. Yunus Emre, yani şimdi ben, hepiniz arifsiniz, benden daha çok arifsiniz, aşıksınız, bu yolun yolcususunuz. Sakın beni böyle sofilik taslıyormuş gibi vehmetmeyin, anlamayın. Dolayısıyla beni Allah kibirden korusun, kibirler zümresine düşmekten ya da onlar içerisinde sayılmaktan korusun. Söylediklerime de riyaya düşmekten, riyadan da hıfzı eylesin. İhlas ile bu aşka riyayı karıştırmasın. Ben olayım ya da benim dışımda olanlar. Bu alanda konuşacak olanlar öncelikle ihlasa, aşka, riyayı katmasınlar. Riya çünkü gizli şirktir. İkincisi çok önemli. Bundan biraz daha önemli. Bu günümüze de hitap eden, ya bildiğini eğit ya bir bilenden işit, teslimlik ucunu tut, sözü uzatmayalar.
Yani konuşacaksak bu alanla ilgili olarak kim konuşsun? Bilenler konuşsun. Bilmeyenler hiç boşuna gevezelik etmesin. Sözü eğip bükmeden kısa ve öz söylesinler. Şimdi özellikle günümüz için bilmeyenlerin çok konuşması ya da bilenlerin susması gibi. Şimdi herkes konuşuyor, herkes her alanın uzmanı. Fakat ilk duyduğu cümleyi nakletmekten başka insanlara bir şey yapmıyorlar. Dolayısıyla bir bilgi bir kaostur gidiyor. Yani sadelik, arılık, duruluk yok. İşin uzmanı olan konuşmuyor. Herkes her alanda konuşuyor. Dolayısıyla bu da kaos ortaya çıkartıyor. Buradan da insanların gönüllerine bir huzur zerk etmek ya da etrafına huzuru yaymak değil, etrafımıza kargaşa, zihinlere bulanıklık vermekten başka da bir şey yapmıyoruz işin açıkçası. Yunus açıkça diyor ki bu alanda konuşacaklar. Yani Cenab-ı Allah'ın yoluyla ilgili, Cenab-ı Allah'a yakın olmakla ilgili, yaklaşmakla ilgili, usul ve yöntemle ilgili ya da işin hakikatiyle ilgili, bu din, diyanet olabilir ya da hak hakikatin bizatihi kendisiyle ilgili olabilir. Bir durumda bir bilenler konuşsun, bilmeyenler müsaade etsinler, sussunlar. İşte sükut altındır. Konuşanlar da işi fazla uzatmasınlar, lafı fazla eveleyip gevelemesinler. Şimdi bu da bir dikkat edersek birinci ve ikinci beyitler temel bir usul veriyor bize. Şimdi bundan sonra esas söyleyeceklerine geliyor Yunus. Kur'an kelamım dedi, gönüle evim dedi, gönül evi ıssın bilmez Adem'den tutmayalar. Cenab-ı Allah Kur'an benim kelamımdır buyurdu. Gönül de benim evimdir. Yere göğe sığmadım, mümin kulumun gönlüne sığdım. Kelamımı da alabilecek olan o gönül evidir. Gönül benim kelamımla aydınlanır, nurlanır, güç kuvvet bulur. Gönül evi ıssın bilmez. Bu gönül evini benim yaptığım, imar ettiğim, ihya ettiğim, içine sığdığım gönül evini bilmeyenleri de Adem'den falan saymayın. Adem falan olamaz. Onlar başka bir kategoridendir. Aslında burada hepimizin inandığı, itikat ettiği bir durum. Yani bir ayrımcılıktan falan bahsetmiyoruz. Sonuç itibariyle gönül evi denilen bir şey var ve bu gönül evine Cenab-ı Allah sığmıştır. Kelamıyla sığmıştır. Bu beyitte demek ki birinci şart Cenab-ı Allah'ın kelamını bileceğiz. İki, kelamıyla ve diğer sıfatlarıyla birlikte Cenab-ı Allah'ın gönlümüzde hazır ve nazır, bize bizden daha yakın olduğunu bileceğiz. Konuşacaksak da bu gönül evinden konuşacağız. Yoksa zihinsel olarak biraz önce çok konuşmak dedik. Akıl terazisiyle, dünyevi, aklı maaş dediğimiz, geçimlik akıl dediğimiz, rastgele akıl dediğimiz, her duyduğumuzu nakletmek, kıyas yapmamak, eleştirel bakmamak, eleştirelden kastımız olayın hakikatini tahkik etmeden konuşmak, konuşma durumuna düşmemek lazım. Konuşacaksak gönülden Tahkik edilmiş, hakikatine erilmiş bilgiyi dışarıya yansıtmamız gerekir. Bu bilgi de işin açıkçası bizatihi gönülden gelen, haktan gelen bir bilgidir. Birinci şart bu. Bir mümin olaraktan ya da aşık, arif, eren, derviş olabilmenin şartı birincisi Cenab-ı Allah'ın kelamının olduğunu ve bu kelamı ve diğer sıfatlarıyla birlikte Cenab-ı Allah'ın gönül evimizde hazır ve nazır olduğunu. O zaman ne yapmak lazım? İşte üçüncü beytte gönül sındı buludu hem hakka yakin idi yine dikerem deyi bütünü yıkmayalar. Madem gönül hakkın evidir, o zaman bunu yıkmamak gerekiyor. Ya da Cenab-ı Allah bütün sıfatlarıyla burada tecelli etmiştir. Bu gönül evini ihya etmenin yolu da kelamıyla hareket etmektir. Yani kelamını gönül evinde canlı tutmak, kelamını gönül evinde konuşur kılmak, amir kılmak, ihya edici, inşa edici kılmaktır. Dolayısıyla gönül evi ihya olmuş birisini kırmak, bir gönülü yıkmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Bir gönülü yıkmak, kırmak, dünyayı yıkmak gibidir. Fakat biz genelde şöyle anlıyoruz bu beyti. Bir başkasının kalbini kırmak gibi, kalbini yıkmak gibi anlıyoruz. Halbuki bundan daha önemlisi ve önceliklisi, insan öncelikle kendi gönlünü kırmamalı, kendi gönlünü yıkmamalıdır. Kendi gönlünü ihya etmeli, inşa etmelidir. Kendi gönlünü insan Kur'an'la temizlemeli, pak etmeli, arı duru etmeli ya da günah kiriyle, günah pasıyla kirlendirdiyse onu temizlemelidir. Yani öncelikle insan kendi gönlünü kırmamalı, yıkmamalı, sonra da diğer insanların gönüllerini yapmalı. En basit hali de tebessüm diye, sadakanın en basit hali, en küçük hali de tebessümdür. Dolayısıyla etrafı insanları kırmamak, yıkmamak efendim ya da kırmanın, yıkmanın olumsuzluğuyla ilgili bu beyitte ifade etmiş oldu. Demek ki Nutk-u Şerif'in birinci beyti Kur'an ve gönüldü. İki, Kur'an'ı ve gönlü hakim kılmak, gönle hakim kılmak ile ilgiliydi ikinci beyit. Üçüncü beyit, mumlu baldır şeriat, tortusuz yağdır tarikat, dost için balı yağ niçin katmayalar. Şimdi dikkat edersek Kur'an, gönül, gönülünün yıkılmaması, bunun usulü neyle olacak? Bunun usulü şeriat ve tarikatta olacak. Şimdi bu iki kavram da, şeriat, tarikat kavramı da günümüzde biraz olumsuzlanan, en azından çekinilen kavramlar olarak ortaya çıktı ya da daha görünür oldu. Halbuki şeriat dediğimiz olay insanın kendi tabiatını, kendi fıtratını yaşamasından ibarettir. Yani şeriat sonucu itibariyle ne yapıyor? İki şey söylüyor. Bir, yapılmaması gerekenler. İçki içmeyeceksin, kumar oynamayacaksın, zina etmeyeceksin. Yani halbuki bunlar insan tabiatının kerik gördüğü şeyler. Yani kumarın kötülüğü ya da hırsızlığın kötülüğü şeriat kötüdür dediği için değil.
Tabiatıyla kötü. Şeriatta geliyor diyor ki evet bunlar kötüdür diyor. Bu bilgiyi tekit ediyor, pekiştiriyor. İnsanın doğal ve tabii olan yönünü güçlendiriyor, kuvvetlendiriyor. Şeriat bunu yapıyor. Fazladan şeriat ne yapıyor? Bize göre en fazla namaz kıl, oruç tut, zekat ver gibi bir takım ibadetler. Bizim zorumuza giden belki biraz o. Yani bizi sanki şeriat kalıplara sokuyor. Sanki bizim hayatımızı sınırlıyormuş gibi olumsuz bir hava estiriliyor. Halbuki öyle değil. Şeriat bizim tabiatımız, fıtratımızla ilgili, tabiatımızı, fıtratımızı korumamızla ilgili emirler ya da yasaklar getiriyor. Pekala. Tarikat ne yapıyor? Tarikatın yaptığı da haramlar değil, ibadetler alanını daha da güzelleştirmek üzere, daha da hakikatine ererekten daha da güzel, yani namaz kılacaksan, oruç tutacaksan, zekat vereceksen, işte bunların ihlaslı yapılması, gizli yapılması sadakaların vesaire ya da namazların hakikatiyle gönül evinden başlayaraktan namazın kılınması, hakikatiyle kılınması ile ilgili bir takım şeyler söylüyor tarikatte. Pekala, mumlu baldır şeriat. Şeriat dediğimiz şey arının bizatihi kendi yaptığı mumuyla beraber olan şeydir. Baldır. Şeriat baldır. Yani bize bir yük değildir. Bize bir eziyet, işkence, hayatımızı sınırlama falan değildir. Balın ta kendisidir. Tarikat dediğimiz şey de işin aslı tortusuz yağdır. Saf yağdır. Saf. İçerisine bugün çok daha saf yağın önemini anlıyoruz. <laughs> Diğerlerini gördüğümüz için, görebildiğimiz için. Pekala bal hazır, yağ hazır. O zaman ne yapmak gerekiyor? Yani biraz insanda estetik şey varsa ikisini birbirine karıştırırsın, yersin. Yunus onu söylüyor. Dost için balı yağı, pesni için katmayalar. Bir de üstelik sana diyor ki dost, yağı bala kat da ye diyor. Yani bu da insan tabiatıyla ilgili bir şey. Yani dost başka bir şey söylemiyor, eziyet falan etmiyor insana. Yani normal olanı yapmamızı istiyor. Yani bal hazır, yağ hazır. Bir de bunu üstelik dostumuz diyor ki bak kardeşim, bak kulum bunları beraber katarsan zevki keyfi daha da güzel olur demeye. O zaman yani neye itiraz ediyoruz? Neyi olumsuz görüyoruz? Algılara kapılmamak lazım. Yunus yüzyıllarca öncesinden bunu ifade ediyor. Şimdi demek ki yukarıda birinci beyitte Kur'an ve gönül, ikinci beyitte gönülleri yıkmamak, insanın kendi gönlünü ihya etmesi, etrafını kırmaması. Üçüncü aşamada şeriat ve tarikat, yani Kur'an ve gönül meselesine şeriat ve tarikat çerçevesinden bir yol bulmayı söyledi. Devamında da şimdi halk arasında olan duruma bir bakalım. Arif can verir duymaz, yalancı mala kıymaz, yalan ile gerçeği beraber tutmayalar. Arif dediğimiz, aşık dediğimiz, eren dediğimiz kişi Şeriatında, tarikatında emrettiği hususları yerine getirir, canını verir. Yani vaktini verir, oruç tutar, canından verir, sabreder. Arif dediğimiz kişi kıyamda durur, sabreder. Ayakları yorulsa da, soğukta abdest alır. Arif dediğimiz kişi, aşık dediğimiz kişi canından verir. Yalancı ise malına kıymaz. Yani oturduğu yerden zekat verecektir, sadaka verecek. Onu bilen vermez. Yani canından vermez, malından da vermez. Halbuki aslında arif, aşık, eren dediği normal kişinin yapması gereken şeylerde burada farklı bir zümreden başta söylediğim gibi bahsetmiyor Yunus Emre. Yani normal insandan gündelik hayattaki hem malımızdan vermeliyiz hem de canımızdan verebilmeliyiz. Bunu söylemiş oluyor. Yalan ile gerçeği beraber tutmayalar. Yalandan işte ben Müslümanım diye, ben yani dini iyi yaşıyorum diye insanlar kendilerini de aldatmasınlar, başkalarını da aldatmasınlar. Hem maldan vermek lazım, hem candan vermek lazım. Hem canımıza bunu bir eziyet olarak görmemek lazım. Soğuk suyla abdest almayı ya da efendim sabah vakti rahat yatağımızdan kalkmayı bir eziyet olarak görmemek lazım. Bunu bir inşa ihya faaliyeti olarak görmek lazım. Pekala, kıymetin duyar isen neye değer iş bu dem? Erenlerin manasını almaza satmayalar. Eğer kıymetini biliyorsan, arif olarak, eren olarak, derviş olarak biliyorsan her anının, her vaktinin kıymetini bilirsin. Erenlerin manasını almaza satmayalar. Arifin, aşık, arifliğin, aşıklığın, eren olmanın manasını bilmeyen kişiye bunu tutup da uzun uzun anlatmaya falan filan da gerek yok. Bu tıpkı kafir ülkesine musaf götürmek gibi. Efendim ya da domuzlar boynuna musaf asmak gibi hiç gerek yok bunlara. Kıymetini bilenlere anlatmak lazım. Dervişliğin, arifliğin, aşıklığın değerini, kıymetini. Çünkü ariflik, aşıklık dediğimiz şey şeriat ve tarikat yağın bala katılmasından başka bir şey değildir. Bütün bunlardan sonra işin aslı ne biliyor musunuz? İster arif derviş olalım, ister olmayalım. Miskin Adem yanıldı, uçmakta buğday yedi. İşi haktan bilenler şeytandan tutmayalar. Yani biraz da bu hidayet dediğimiz mesele Cenab-ı Allah'tandır. Şayet biraz şeysek, cahil falansak, Hazreti Adem'in cennette buğday yedi de şeytan onu kandırdı da cennetten uzaklaştırılmasına vesile oldu. Bu biraz avam şeyidir. Öyle değildir. Bütün bunun temelinde Cenab-ı Allah'ın bir sebebi vardır. Sebep gereği şeytan aracı kılmıştır. Hazreti Adem'i dünyaya göndermek istiyordur. Buğdayı yemesine şeytanı vesile kılmıştır. Yapan eden Cenab-ı Allah'tır. La faile illallah. İşin özü bundan ibarettir. Dolayısıyla hep ama hep Cenab-ı Allah'tan hayrı istemek lazım ki o yapan eden, biz biliriz Hak Teala İntikamın kul eli ile alır. İlmi hali bilmeyenler onu kul yaptı sanırlar. Yani dolayısıyla biz her işi Cenab-ı Allah'ın faili mutlak olarak arkasında Cenab-ı Allah'ın olduğunu biliriz ve hakkımızda hayrı takdir etmesini kendimiz için, akrabalarımız için, toplumumuz için ve ümmet için talep ederiz. İşin özeti budur. Yunus da bunu zaten söylüyor. Yapan eden odur. Dolayısıyla ona iltica edin demek istiyor. Nutk-u Şerif'in tamamı aslında normal bir insan olmak. Ya yoksa şeriat, tarikat meselesi değil. Yoksa Kur'an gönül meselesi elbette hakikatinde temelinde bunlar vardır. Ama bütün insanlığa muhatap kabul ederek daveti bunadır Yunus'un. Kendisinden Allah razı olsun. Çünkü son beytinde şiirin hulklar eylegil, tatlı sözler söylegil, sohbetlerde Yunus'u hergiz unutmayalar. Biz de kendisini unutmuyoruz. Rabbimizden rahmet diliyoruz.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.